Günleri için ben saat satıyorum. Saatlerini tamir ediyorum.
Evet.
Çünkü saat...
Diğer okuldan da birçok öğrenci müşterilerin vardı.
Karaman Hacı Celal Mahallesi'nde doğdum. Eski adıyla Hiççeler. 50 yıldır bu mesleğin içindeyim.
Şu da var. 25 sene, 15 sene mesela 5 kuşak. 15 sene olsa 75 sene olur.
Ustaya gittim. 3,5 sene çıraklığım var. Ondan sonra şahsi dükkan açtım.
O çoban kavurma dediğim İzmir köfte.
Ben İstanbul'a giderdim. Parçacı dükkanları var dedim ve demin bırakıldı.
Evet.
Ömür.
Evet.
Bir ömür.
yani,
Ömür burada geçti.
Mutlu oluyorum. Eşimi seviyorum, evimde mutlu oluyorum. Bir de çocuklarımı seviyorum.
Evet, bir tatlı mekanda daha bulunuyoruz. Karaman'a değer ve ruh katan Esnaflar dizimizin durakları devam ediyor. Berberim, sizi bir tanıyalım önce.
Ben Hüseyin Zenginoğlu, 1963 Karaman Hacı Celal Mahallesi'nde doğdum. Eski adıyla Hiççeler. 50 yıldır bu mesleğin içindeyim. Baba mesleğidir. Şimdilik devam ediyoruz.
Evet. İlk babanız sizi yanına aldığında...
Babam, evet.
Onun yanında öğrendiniz.
Yok, babam ölmüş, 40 gün sonra ben doğmuşum.
Öyle mi? Evet.
Babamdan eniştem öğrenmiş, eniştemden abim öğrenmiş, ben abimden öğrendim.
Bir ata mesleği devam etti geldi.
Ata mesleği, evet. Evet, evet.
Evet. Peki o zaman hemen bir şöyle geriye gidelim. İlk sizi ustaya verdiklerinde nasıl teslim ettiler, ne dediler?
Abimle beraber kalıyorduk evde. Ben ilkokul Gazi İlkokulu'nda okudum. Okuldan çıktım, o zamanlar sabahçı öğrenci oluyordu. Sabah çıktım öğlen dükkana geliyordum. Veya sabah geliyordum. Okula gidiyordum. Abimle beraber çalıştık. 83'te ben 80, evet 3'te askere gittim. 85'te geldim. Eski Buğday Pazarı'nda barakalar vardı. Orada devam ettim. Orada 28 sene çalıştım. O zamanın belediye başkanı onları yıktı. Buralara taşındı. Seyirler Çarşısı'na.
Evet.
12 yılda burada devam ediyoruz.
Evet. Yaklaşık kaç yıldır dediniz?
Yaklaşık 50 yıldır mesleğin içindeyim.
50 yıldır bu mesleğin içindesiniz.
Çünkü yaşım 62, 12 yaşından beri 50 yıldır mesleğin içindeyim.
Evet. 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 Tabii biz bütün esnaflarımıza soruyoruz, size de sormak istiyorum. İyi bir esnaf nasıl olmalı? Hani artık günümüz koşullarında her şey çok hızla değişiyor. Siz neler söylemek istersiniz? Bunca yıl nasıl ayakta kalınır?
Her şeyden önce kanaat edeceksin, sabır edeceksin. Güler yüz tatlı dil olacak.
Evet.
Sabır edeceksin, kanaatkar olacaksın yani. Her şeyden önce başarı oradan geliyor yani. Başarı oradan geliyor.
Evet, biz epey de bekledik maşallah. Müşteri potansiyeli de çok güzel.
Hep ihtiyar müşteriler, evet.
<laughs> İhtiyar heyeti burada o zaman.
Evet, burada, emekliler burada.
<laughs> Güzel, Evet.
Der burada.
Evet, günde ne kadar iş yaparsınız mesela?
Vallahi hiç belli olmuyor yani. Yeri gelir 10 kişi olur, yeri gelir 15 kişi olur.
Evet.
Yani biz artık uzatmalar oynuyoruz yani bizim için fark etmiyor yani.
Ama sabah geliyorsunuz dükkanınızı.
Tabii erken açarım. Erken, çok her zaman erken.
Bir anlatın bakalım bir gününüz nasıl geçer?
Valla sabah namazı kıldım, kahvaltı yaptım, gelirim burada. Kışın 7-7.30, yazın işte 7-6.30 arası.
Evet.
Akşam ezanı okundu mu gideriz.
Evet.
Tek çalışırım.
Kaç metrekare dükkanınız?
Buna 4 metrekare.
4 metrekare. Kendinize ait güzel, şirin bir dükkan değil mi?
<laughs> Bize yetiyor, bize yetiyor.
Evet.
Bize yetiyor.
Aynen. Aynen.
Onun için severekten yapıyorum. Bir işi severekten yapacağım. Bütün mesele odur yani.
Evet.
Severekten yaptım, her şey başarılar gelir yani. Gece atam dua abi diyorum Çakmakçı'da.
Evet.
Severekten yaparız, geliriz. Hiç kimsenin işine karışmayız.
Sevmek birinci kural diyorsun.
Hiç tabii. Bütün mesele o yani.
Evet.
Seveceğim mesleğini.
Peki her meslekte olduğu gibi bu meslekte de artık her şey çok gelişti ve değişti.
Evet.
Bu gelişmeleri takip edebiliyor musunuz? Yoksa hani öğrendiklerinizle mi devam ediyorsunuz?
Biz öğrendiklerimize devam ediyoruz. Yani artık şimdikiler kuaför oldu, güzellik salonu oldu ama biz berberlikte kaldık yani.
Evet, berberlik.
Biz devam gördüğümüz işe işliyoruz yani yine atılmadık. Yaşımız da geçti artık. Bundan sonra da gençlerin bayağı sıkıntı oluyor.
Evet.
Onlar artık <laughs> uzun sürüyor tıraşları.
Evet.
Biz de öyle şey demiyoruz yani. Onlar artık ayarına uyamıyoruz yani.
Evet.
Onu genç arkadaşlar sağ olsun onlar başarıyla götürüyorlar.
Ustam, berber olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
Vallahi okuma oranımız olmazdı çünkü babam yoktu. Çok garibandık. Herhalde bir sanata giderdik ama artık o sanatta ne olurdu bilemiyoruz yani.
Yine sanat. Sizin kuşakta genellikle zaten böyle usta çırakla büyüyen değil mi bir kuşak?
Tabii tabii terzi, berber, ayakkabıcı, işte boyacı vardı o zaman tamirhaneler vardı ama biz de iyi ki bu mesleği seçmişiz.
Evet. Siz
Çok güzel bir meslek yani.
evet.
Sahip çıkacaksın, çok güzel bir meslek.
Severek yap.
Severek yapacaksın yani.
İnsanları paklıyorsunuz, güzelleştiriyorsunuz değil mi?
Tabii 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 tabii. Sonra bir de ki şu mesleğin en güzeli hiç aç kalman yani. Cebinde muhakkak para damlar yani.
Ne güzel.
Hani zengin olmasa da parasız kalman, kimseye muhtaç olma yani.
Ama siz de zaten buradan evinizi geçindirdiniz, evlatlar büyüttünüz.
Aa, tabii tabii ben iki çocuk okuttum, ev aldım, emekli oldum.
Maşallah.
Çok yani çok Allah razı olsun meslekten, bütün eşten dosttan çok yani. Bu her şeyi bu meslekten buldum ben.
Evet.
İki çocuğum var, ikisi de memur oldu. Biri öğretmen, biri postanede memur. Yani emekli de olduk. Çok şükür yani bugünlerimize. Allah herkesin işini rast getirsin, severek yapsın.
Amin inşallah.
Buyurun bakalım. Ama önce sayacaksınız.
Bu ne kadar çok? 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo. Aa 7. E tabii 7, 10, 11, 12 kilo. Tam 12 tane. Süper.
Çikilop şimdi 12'li pakette. Saraydan.
Bir tane daha yiyeyim ya.
Peki ustam, yetiştirdiğiniz kalfalar var mı sizin de?
Onlar vardı iki tane. Biri bıraktı, Çumralıydı. Biri de burada durumlar iyiydi, çiftçilik yaptı yani.
Evet.
Yapıyor yani. O çocuklar da iyiydi yani. Onlar da 7-8 sene çalıştım onlarla da.
Burada esnaf komşularınızla gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz başka?
Vallahi ben herkesle uyumluyum. Yaşlı olunca herkes bize saygı duyar. Ben de zaten büyüğe küçüğe herkese şey yani kimseyle bir sorunum yok.
Ayak uyduruyor.
Herkes de sever yani.
Evet.
Zaten Necati amca dedi yani iyidir falan dedi. Onunla biz 40 senelik komşuyuz yani.
Evet.
Eski dükkandan beri. Birbirimize saygımız var. Saygı olduktan sonra her şey gidiyor yani.
Hepsi oluyor diyorsunuz. Evet. Boş zamanlarınızda başka nelerle uğraşmayı seversiniz?
Vallahi boş zamanım olmaz. Ben yalnız çalışınca bir pazar günü olur. Onda hanımla market işte dolaşırız, dolaşırız. Başka bir zamanımız yok yani.
Ne güzel. Evet. Her küçük esnafın bir de küçük el radyosu var. Var mı sizin de radyonuz?
Ben radyo var ama ben radyo zaman bulamıyorum. Çünkü hep ihtiyar müşteri onları dinlerken <laughs> radyoya gerek yok.
Ha? <laughs>
İhtiyarlarda laf çok oluyor çünkü. <laughs> Evet.
Çok oluyor değil mi? Şöyle bir şey anlatılır. Yani aslında bizim mesleğimizden daha haber kaynağı buralar.
Tabii berber dükkanı aynen berber ben çay ocaklarında bizim burada biz her haber alırız yani burada.
Doğru mu? <laughs> Berber dükkanları. İlk önce biz diyoruz.
Ha, adam yani o kadar müşteriler var ki yani evdeki aile durumunu bile bize anlatır yani.
Evet.
Yani evdeki şöyle yani çok dost gibiyiz yani çoğu müşterilere.
Evet.
Aile gibiyiz yani.
Tabii iyi bir berberin iyisi de mutlaka sır saklamalı değil mi ustam?
İç içeyiz. Evet iç içeyiz. Tabii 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 tabii.
Evet.
Onu sır saklayacaksın çünkü adam sana güvenmiş ölmüş adam her şeyi döküyor yani.
Her şeyini hem tıraş oluyor hem dertleşiyor sizinle.
Heh. Yani o da yani şey oluyor, boşalıyor, rahatlıyor yani işini yüküyor.
Terapi gibi.
Evet yani o yönden çok öyle müşterilerimiz var yani hepsiyle çok iyi şey diyoruz yani aramızda.
Peki eski Karaman'ı özlüyor musunuz?
Vallahi eski Karaman'ın da şimdi daha iyi ya.
Şimdi daha iyi.
Daha iyi tabii ya.
İlginç bir, evet.
Modernleştik sıra çok güzel yani her şeyin yeniliği iyidir ya.
Ne güzel. Evet.
Çok iyidir yani yeniliği. Eskiden tamam ben doğma büyüme Karaman ama o yıllara bakıyorum şimdi çok rahat ya. Çok güzel ya.
Evet.
Ben mesela çırakken etli ekmek bize çok lükstü ya.
Değil mi?
Helva ekmek yiyordum. Şimdi herkes yiyebilir yani.
Evet.
İnan ki yani.
Ne güzel.
Bunu ben söylesem çoğu inanmıyor yani.
<laughs> Evet.
Çok lükstü bundan 50 sene önce. Herkes hani kışın falan zor yerdi. Ama şimdi herkes anında yiyor ya.
Canı istediği zaman alıp yiyebiliyor.
Yani onun için şimdi daha güzel bana göre yani.
Onun için gelişim her zaman iyidir.
Her zaman iyidir, iyidir.
Değil mi?
Tabii gelişmek her zaman iyidir.
Evet.
Teknoloji her zaman iyidir yani. Benim çalıştığımda kollu makineler vardı. Kollarım işlerdi. Şimdi hepsi elektronik. Şarjda hemen tık tık tık.
Evet.
Her şey iyi yani. Onun için modern her zaman iyidir yani.
Peki sizin de var mı sosyal medya hesaplarınız, kullanıyor musunuz?
Yok ben yok. Ben de öyle, ben hiç böyle şey zamanım yok. Çünkü eve varırım. Bir iki haber dinlerim ya sabah gel. <laughs> Ben sevmiyorum bir de o şeyleri yani.
Böyle rutinlerim var. Evet.
TikTok'muş, yok şuraymış, bilmem şeymiş. Onun için. Zaten ben akşama kadar haber alıyorum. Gerek yok burada.
<laughs> Evet. Haber kaynağı biziz diyorsun.
<laughs> Burada alıyoruz meslek icabı.
Güzel. Evet. Evet.
Her siyasi yön olsun, spor olsun her şey burada konuşuluyor.
Evet.
Biz de dinliyoruz. Biz de bir şeyler yani onlara katkıda bulunuyoruz.
Peki küçük bir esnaf olarak ekonomiyi nasıl değerlendirirsiniz? Hani
Vallahi çalışırsan hayat güzel.
Kim ne derse desin bana. Hani benim işte çalışırsan hayat çok güzel. Ama şimdiki gençlik çok tembel. Her şeyim olsun ama bedel ödemeyeyim. Olmaz böyle bir şey yani. Bedel ödenecek. Çalışacaksın yani. Çalışsan çok iyi.
Birinci koşul çalışmak ve üretmek diyorsunuz değil mi?
Çalışacaksın, tamam. Ben çırakken o zamanlar bundan 50 sene önce bir Avrupalı gelse de Marlboro içsek. Marlboro falan çok güçlü. Şimdi ben içiyorum Marlboro yani. Çalıştıktan sonra hayat çok güzel yani.
Evet.
Ama çalışacaksın tabii.
Peki şimdi gençler neden bu kadar kolayı seçiyorlar? Neden bu kadar sabırsızlar? Neden bu değişiklik?
Onlar yokluk görmedi, rahat içinde büyüdüler.
Evet.
Yokluk görmedi, her şey anında oldu istedikleri. İstedikleri telefon oldu, istedikleri araba oldu. Bizim bisikletimiz bile yoktu yani.
Evet.
Onun için onları da çok görmüyorum yani. Çünkü yokluk görmediler. Çok rahat büyüdü, yetiştiler.
Yokluk yıllarından buraya gelmek ve 50 yıl ayakta durmak ustam, gerçekten size canı gönülden kutluyoruz.
Tabii. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nice seneler inşallah dükkanınızda var olunuz diyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah ömür verdik sıra çalışalım.
Gençlere neler söylemek istersiniz?
Çalışsınlar, sabretsinler, çalışsınlar.
Evet.
Çalış, başka bir şey. Bütün mesele çalışmak. Sabır, çalışmak. Birden zengin olunmaz. Zamana ihtiyaç var ya. Zenginlik de Allah'ın bir lütfudur yani. Herkes çok çalışmayla falan olmaz yani. Benim çıraklığımda hamballar vardı. Herifler o kadar çalışırlardı ki çoğunun evi yoktu. Ama adamın evinde bir parsel geçmiş. İşte 5-6 tane daire geçmiş, zenginlemiş. Yani zenginlikler boş ver, en güzel çalışmak ya.
Evet.
Rabbim her şeyi verir çalıştıktan sonra.
Emeğinizin karşılığını
Verir, verir Rabbim. İnan ki yani siz ona sığının yani. Bütün mesele odur yani.
çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz.
Hadi sağ olun. Allah razı olsun. Size de başarılar.
Cümleleri için ben saat satıyorum. Saatlerini tamir ediyorum.
Evet.
Çünkü saat.
Diğer okuldan da birçok öğrenci müşterileriniz vardı.
Karaman Hacı Celal Mahallesi'nde doğdum. Eski adıyla Hiççeler. 50 yıldır bu mesleğin içindeyim.
Şu da var. 25 sene, 15 sene mesela 5 kuşak. 15 sene olsa 75 sene olur.
Ustaya gittim. 3,5 sene çıraklığım var. Ondan sonra şahsi dükkan açtım.
O çoban kavurma dediğim İzmir köfte.
Ben İstanbul'a giderdim. Parçacı dükkanları var dedim ve demin bırakıldı.
Evet.
Ömür.
Evet.
Bir ömür.
Yani
Ömür burada geçti.
De mutlu oluyorum. Eşimi seviyorum, evimde mutlu oluyorum. Bir de çocuklarımı seviyorum.